Yeni bir PUBG Mobile bölümünden herkese selamlar aslan kardeşlerim. Hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne arıyorsunuz? Halleriniz, keyifleriniz iyidir inşallah. Vallahi bizleri soracak olursanız halimizde, keyfimizde 10 numara 5 yıldız hayat mücadelesi yaşamaya çalışıyoruz. Bugün Babil abi yanımızda. PUBG Mobile'e yeni sezon geldi arkadaşlar. Yeni sezonla beraber yeni Royal Paşa da geldi. Efsane bir Royal Paşa. Royal Pass'ı açıp fullleyeceğiz aslan kardeşlerim. Daha sonrasında Babil abiyle biz uzun zamandır böyle Duo Man Squad atmıyorduk. Duo Man, Duo Man, Duo Man, Duo Man.
Yakışık.
Duo Man değil mi Babil abi? Duo Man.
Ne bileyim abi, bir sürü şey söyledin. Hangisi ben de söyledim.
İngilizcemiz acayip zayıf. Duo Man Squad arkadaşlar. Duo Man Squad atacağız. Yani Babil abiyle ikimiz takımlara karşı savaşacağız. Uzun zamandır böyle bir şey yapmıyorduk. Arkadaşlar biz böyle yayın dışı gerçekten cazet gibi oynuyoruz oyunu. Neyse lafı fazla uzatmadan kardeşlerim, videoya geçmeden önce biz Royal Pass'ı fulllemeden önce bir tane like atarsanız sevinirim. Görmüş olduğunuz gibi 40.047 UC'miz var. Allah razı olsun sponsorumuz Dijipin'den. Canını yerim onların. Bu arada arkadaşlar RP'yi açmadan önce sizlere hemen kısa bir tanıtım yapmam gerekiyor. Dijipin.com'la tekrardan çalışmaya başladık aslan kardeşlerim. Rohan takipçilerine özel 100 kişiye Royal Pass hediye ediyor Dijipin.
Oo.
Bu çekilişe nasıl katılacağınızı hemen sizlere açıklayayım arkadaşlar. Yorumlara ve açıklamalara bir link sabitliyorum aslan kardeşlerim. Linke tıkladığınız zaman direkt Dijipin'in çekiliş sayfasına yönlendiriliyorsunuz. Hemen aşağıda arkadaşlar çekilişe katıl diyorsunuz. Çekilişe katıldıktan sonra böyle bir ekranı sizi yönlendiriyor aslan kardeşlerim. Biz eskiden Dijipin'le çalıştığımız için üyeliği olan kardeşlerim varsa buradan giriş yapabilir. Üyeliği olmayan kardeşlerim varsa tekrardan buradan üyelik açıp çekilişe katılabilir. Aynı zamanda PUBG Mobile ve diğer oyunların dijital paralarını arkadaşlar Dijipin.com'dan gerçekten çok uygun bir şekilde alabilirsiniz. Bildiğiniz üzere ayın 22'sinde yeni araçlar geliyor arkadaşlar. Onları almak istiyorsanız gelip buradan Dijipin'den alışverişinizi yapabilirsiniz. Önümüzdeki zamanlarda Dijipin Rohan için özel bir kod oluşturacak arkadaşlar. %3, %5, %10 ne kadar olursa işte ona göre bir indirim kodu da alacağız. Takipte kalın aslan kardeşlerim. Bu tarz gelişmeler olduğu zaman sizlere buradan videodan ya da Instagram'dan bildireceğim. Sizlere çekiliş hakkında bilgi verdiğime göre de arkadaşlar Royal Pass'ımızı açabiliriz. Evet, Royal Pass'ımıza geldik. Arkadaşlar daha hiçbir şey yapmadım ben burada. Hesabımızda 40.047 UC var. Royal Pass'ı fullleyeceğiz. Sonuna kadar gideceğiz. Şuradan pas yükselt diyoruz. Şuradan 720 UC'likten alalım. Tekrar hatırlatma. Royal Pass'ımızı da açtık kardeşlerim. Şimdi Royal Pass direkt 100'e kadar gidelim. Hemen şuradan tıklıyorum. Şuradan RP'ye tıklıyorum. Buradan alıyorum. Kaç tane alacağım? 10 tane. 10 tane aldığım zaman büyük ihtimal fulleniyor. Hatta 10 tane değil de 9 tane aldığım zaman fullenir ya. Değil mi? 9 tane.
9'da da fullenabilir. Aynen. Şeylerle, eskilerle beraber de var ya.
9 tane alıyorum. Şuradan 9 tane aldım. Kaç seviye? 96 seviyeye gittik. Bir de ki önceki sezondan bize şey veriyordu.
RP kartın varsa onu kullan.
RP kartı veriyordu değil mi abi?
Fakirler unutmaz abi onu.
Aynen. Hiç unutmam. Önceki sezondan RP kartımız vardı. Neredeydi bu? Şurada.
250 RP yönetseydin.
Bunu da kullan diyoruz. Aa 98. Ulan ah lan. 98 olduk. Demek ki yapamıyormuşuz arkadaşlar. Demek ki buradan bir tekrardan alacağız.
Evet, görmüş olduğunuz gibi Royal Pass 100. Ödülleri alalım. Burada ne ödüller var hiç görmedik aslan kardeşlerim. Şimdi neler gelmiş yeni Royal Pass'ta görelim. Hepsini alalım.
Seviye 1'deki kıyafet güzelmiş ha.
Kuzey Avcı seti. Evet, bunu bir giyelim bakalım.
Değişikmiş.
Fjord ruhu kübi. Aa, yeni mamut kaplaması gelmiş, karlı.
Dondurulmuş. Dondurma mamut mu la bu? Ne? Nasıl bir şey?
Dondurma mamut artı uçak kaplaması da efsane. Uçak kaplaması gerçekten çok güzel. Kış Himalaya kaskı. MP5. Bir tane buzul serap. Aa, buzul serap. Abi seti çok efsane ha. Oy, neler verdi oha. Motor da efsane. Bir tane flash bombası, bir tane emojisi. AKM. AKM deseni de güzel.
Aynen. Diyor ki benziyor.
Abi yeni gelen set efsane. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yeni gelen set net efsane.
100 seviye dedin değil mi?
Evet, 100 seviye seti. Nerede o? Şu başlığı nerede?
Kadın karakterdesin değil mi sen?
Zamana göre mi? Şu. Evet, kadın karakterdeyim.
Erkek karakteri o Game of Thrones'un şeyine benziyor. Snow muydu o? Neydi ismi? En üst seviyedekine bir bas tıkla.
Ha, evet evet.
Erkek yaptığın zaman ya bilmiyorum o gibi. İsmi değişik ama o gibi.
Andreo. Andreo. Ama şey olduğu için ihlal telif atarlar PUBG Mobile'e. O sebepten herhalde onu vermiyorlar.
Ha.
Başka ne gelmişti burada?
Olabilir.
Uçak desenimiz vardı. Uçak desenini de kuşanalım. Uçak. Şu. Abi ben yıllardır hiçbir şekilde uçağı açmadım. Hep böyle troll videoları, mizah videoları yapıyordum ben. Hiç Royal Pass bilgisini göstermedim. Hep uçağım kapalıydı. Valla ilk defa bu videoya özel <laughs> uçağı açacağım. Uçağı nereden açıyorduk hatta ben onu da unuttum Babil abi. Sen de
<laughs> Gizlilikten gire. Gizlilikten gire abi.
ayarlar, gizlilik ve sosyal, seçili uçak kaplaması aç.
Gizli. Garibim ya.
Değil mi?
RP'yi de aç. RP bilgi falan hepsini aç.
Royal Pass bilgilerini görmesini aç. Açtım. Vallahi hiç de açmamıştım arkadaşlar. İlk defa bu videoya özel açıyorum. Şimdi Babil abi gidelim mi şu kış modunu oynayalım mı bir Duo Man Squad?
Gidelim. Gidelim de nasıl yapacağız?
Abi nasıl yapalım biliyor musun?
Birlikte birlikte mi oynayalım? Kill yarışında mı oynayalım?
Kill yarışı yapalım.
Böyle ayrı ayrı mı dalalım?
Erancalı yapalım. Kill yarışı yapalım. Erancalı yapalım. Biz ikimiziz. Aa, bende de şey var. Bende de 300 destansı şey var. Takmadım bak Babil abi.
Vay.
Sen bana havaya atıyorsun ama.
Fakirlik ruhuna işlemiş abi.
Fakirlik Allah çarpsın ruhuma işlemiş. 300 destansı çerçevesini takmıyorum. Abi garibanlık bizim vücudumuza, bünyemize işlemiş yani. Her şeyimiz olsa bile yine öyle gariban gibi takılıyoruz. Neyse neyse tamam, lafı fazla uzatmayalım. Babil abi hadi gidelim başlayalım mı Erangel?
Girek girek. Valla ben de hiç maç almamışım ha.
Tamam, ben de hiç maç atmadım valla. Aa, hiç maç daha sıfır arkadaşlar, görüyor musunuz?
Hadi gidelim.
0 0 0 görüyorsunuz.
İddia iddia yok. Ben iddia seninle girmiyorum hiçbir şekilde.
Tamam, iddiaya girme. En çok kilo alan kraldır, tamam mı?
Bir sakatlık çıkıyor. Soğan patlı.
O onun patronu.
Tamam. Olmadı eğer bunu unutmazlarsa başka bir gün deneriz.
He. Tamam.
Lan.
Arkadaşlar biz maça başladık. Bir tane like atmayı unutmayın. Bak Babil abiyle biz çok şerefsiz oynuyoruz ha vallahi bak. Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Ulan kırmızı şortlu sensin valla. Hele bak kırmızı kırmızı giymiş. Ama seti güzel.
<laughs> Set güzel.
Kötü değil yani, set gerçekten güzel. O da 100 seviye.
Nasıl buldunuz arkadaşlar kıyafeti? Seti nasıl buldunuz? Bir yorumlara yazın 100 seviye Royal Pass kıyafetini. İyi ya, yine bence güzel.
Abi bir otur. Bir otursana. Bir otursana. Evet.
Ya Babil abi, yengeye söyleyeceğim seni.
Ne oldu?
Of erkek ya.
Ya ben bir şey yapmamışım. Sen de kalbin ne kadar kötü la.
<laughs> Evet. Sen Royal Pass'ını niye açmadın?
Ben DGP'nin şeyine katıldım abi. 100 tane RP veriyor ya.
<laughs> Aslan abim benim. Babil abi de DGP'nden bekliyor. Abi şimdi 100 kişi gerçekten çok bir Royal Pass hediye ediliyor. Ya çıkması çok büyük bir <laughs> olasılık.
100 kişi abi.
Ayın 20'sinde akşam 19'da açıklanacak arkadaşlar çekiliş bu arada. Yıllar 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 sonra arkadaşlar ilk defa uçağımı açtım ya. Normalde ben asla uçağımı açmıyorum. Hep troll videosu çektiğimiz için uçağı açtığım zaman direkt uçak sahibi olmak biraz şey oluyor. O sebepten.
Bir yandan da troll videosu çekiyorsun ya.
Aynen.
Açamıyorsun. İşte RP bilgilerini bile kapatıyorsun sen.
Her şey kapalı bende. Tamamen böyle gariban gibi oynuyoruz. Babil abi burayı temizlersek ya da belki ölürsek boss'a gidelim seriden, tamam mı?
En alta at diyorum. Ya abi valla bir kere geldim. Bir kere bak ona girdim.
Bu ne? Allah'ım mutant ne ya? Abi bende mutant var, çok kötü. Abi 33 kişi var bölgede. Az değil ha. Çıkar mıyız bilmiyorum.
Ya Allah seni bilmiyor ama ben killeri çekiyorum.
Şunda ne var silah? Şöyle güzel bir otomatik AC olur. Geliyorlar geliyorlar. Alttan girdi, alttan girdi abi.
Abi alttan girdi. Burası şey abi neresin? Geliyorlar.
Alttaki adamlara başlıyorum. Tamam 2 ise 3. Aa tamam.
Ne oynuyor lan?
Kapının önündeler.
Burada.
Yelek yok.
Abi oley o şarjörü bitirmeyecektin. <laughs>
Önde ses var. Canımı dolduruyorum abi.
Burada burada.
Ne oynuyoruz la?
Doldur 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 hemen. Abi dur dur. Heyecanlandırma beni dur.
Abi 33 kişi vardı, 12 kişi kaldı.
Çantam yok. Abi önde adamlar var.
Bende de yelek yok.
Önde adamlar var ki basamayın ya.
Yelek yok ama.
Yelek mi? Yelek vardı içeride.
Tek yerim ha. Ne bileyim abi, bakamadım ya.
Hı, çanta buldum.
Pusan vardır biliyor musun burada?
Vallahi ben öndeler.
Geliyorum.
Ben öne doğru gidiyorum.
Abi sandıklardan da Borazan'a bakalım. Borazan'a bulursak seriden ortadan loot almaya falan hiçbir şeye gerek yok bence. Direkt hızlarız.
Üstünde adam. İki kişi.
Ya şöyle bir yelek lazım ya. Bir yelek, bir yelek, bir tane bir yelek ya. Ha buldum, iki yelek buldum, geldim. Ayak sesi var. Ayak sesi var.
Neredesin? Burada burada öndeler.
Ha burada.
Hayır hayır.
Help!
Hayır hayır. Burada baygınlar var. Allah çarpsın bir sürü baygın var gel.
Kurtarabiliyor musun seni?
Bak baygını burada.
Watch out!
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sanki ben kurtuldum gibi. Ki.
Kal.
Adam tam şurada kaldırıyor, tamam mı?
Watch out!
Tamam, ses verme, ses verme.
Heyecanlanma, sakin. Abi kitin var mı? Kitin var mı?
Var. Var. Al bunu fulle. Hemen bir iki saniyede fullüyor.
Tamam sen git. Bak burada kaldırıyordu.
Watch out!
Ama uzaktan da ona sıktı, haberin olsun.
Gel.
Uzaktan ona sıktı. Eğer bitirmişlerse dikkat et.
Yok, ses yok.
Bitmişler mi?
Ses yok. Bitirmişler herhalde.
Oy buraya ne yapmışlar la o?
Abi burada var ya. Olayın ana yeri bura ha.
Abi şuradan bir yerden sıktı biliyor musun?
Watch out!
Adamlar bitirmişler.
Gel buraya gel, bana gel, bana oyna, bana oyna.
Dur. Pusmuş bir şerrolar.
Yok pusmadı da. Koşarak geliyor bu çocuk.
Uy abi loot'a bak, loot'a bak. Allah çarpsın var ya, dünya loot'a bura. Ay ay. Abi o hak etti ya. O hak etti ya.
Nerede?
Şöyle.
Watch out!
Yaktım onu.
Yoksa ben buraya.
Yanıyor yanıyor yanıyor. Ne oynuyorum lan? Ne çalıyorum lan?
Vuramadım, vuramadım. Ay gel önümüzdeler.
Çıktı AK, 6 kişi var.
Gel gel gel.
Fullleyici de sana verdim ha, bak değerini bil. Normal kimseye vermem onu.
Vereceğim tabii. Takımın güçlüsü benim. Sen biliyorsun ben önce...
Vermiyorum la bir daha. Bir daha vermeyeceğim la.
Önümde adam. Ya Allah'ım yarabbim.
Abi buz kırılıyor, buz kırılıyor. 4 kişi kaldı.
Bu nerede?
Bostayım.
Vay şerroya bak hele. Ulan beni arkamdan vurmasınlar. Benim oraya almam lazım.
Şeyle uç.
Abi onu kullanana kadar o zaten az gidiyor ya. Çok gitmiyor. Aha.
Bombalıyorlar, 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 bombalıyorlar. Canıma bakar mısın?
Beni ilgilendirmiyor. Ben bunları almam lazım.
Şuradan geldi.
Watch out!
Silah ne var?
Groza var. P90 var.
Grozo'yu aldım. Grozo'yu aldım. P90'ı sen al. Grozo nerede?
Groza ben aldım. Al, al o zaman.
Aldın mı?
Al al al. Al al.
Çünkü elimdeki iki silah da 7.62.
Benim yerim kimde lan?
Abi bunlar nerede? Abi bence bunlarla hiç uğraşmayalım. Babiler bunlar pusucu takım.
Çıkalım. Sen bilirsin.
Bence kaçalım abi. Kaçalım bence. Ay vurma beni. Beni burada vurma.
Kaçalım ya.
Tamam. Abi kaçmak değil. Kaçmak değil. Borazanı bulup seriden çıkalım.
Allah!
Benim burada. Daha aynı saldığım adam.
Nerede mi sıktı o?
Daha aynı saldığım adam ya.
Nerede? Ha önünde mi?
Önümde.
Şşt, dur dur bak öleceksin ha. Öleceksin bak. Kesin öleceksin sen.
Üst tarafta. Üstte. Yukarıda. Yukarıda.
Üste çıkmış ya. Dur.
Çıkarda bizi vurur. Bomba batsana.
Bomba çektim. Bomba çektim. Tabii değil mi? Onun canı az bence.
Ne oynuyorum lan?
Nasıl girdi buraya? Allah bir bela verme ya.
Pencereden girdim. <laughs> Pencereden girdim. Pencereden girdim. Gel gel.
Adamı ulan var ya kilim gitti ya.
<laughs>
Bilmem sen ne şerrusun ya.
Babil abi 5 kişi oldu. Bence buradan hızlayalım bak ha. Loot'umuzu vereceğiz. Mamut nerede?
Mahmut mu? Mahmut. Mahmut nerede? Mahmut şurada olması lazım.
Marked a location.
Mahmut Kaplan ne varsa. Ne oldu lan?
Bir şey alalım hemen seriden çıkalım. Markete gidelim, marketten şey alalım abi.
Bir şerefsizlik yapalım diyorsun değil mi?
Ha abi gidelim, boss'a gidelim ya.
Gidelim gidelim.
Bu arada var ya, iyi temizledik arkadaşlar burayı. Babil abi kaç kill var?
Bende yok ya. Bende 4 tek var.
4 mü 8 de var. Bende var.
Bak ya. Bütün killerimi çalmış ya.
Aa burada kaplan var. Kaplan alalım, seriden çıkalım abi.
Watch out!
Ha geliyorum. O zaman geliyorum.
Adamı şurada gördün değil mi?
O ileride ileri ortada. Kaç yavrum. Ya Allah kim bela vermeye mi?
Abi kill yarışı yapıyoruz. Her yol mübah. En yakın Lipovka market ya da Mayta market. Mayta. Mayta.
Yo şu
66 kişi yaşıyor şu anda. Takımda da toplamda 15 kill var.
almışlardır.
Yok 15 kill yok ya, 13 kill var.
Eyvallah. 13 kill. Ama sen benim killerimi çalmışsın ya. Sen onları vurmasaydın ben vururdum.
Adam var. Adam vardı. Adam vardı burada. Saldık mı adamı? Saldık.
Şey markete mi gidelim ya?
Bir direkt markete git şey alalım.
Ha burada. Burada indirim market var. Burada var değil mi?
Bilmiyorum, bakalım var mı?
Gidelim çabuk çabuk.
Yok, burada satılmıyor. Borazan yok.
Burada yok.
Abi markettekileri bitirmişlerse şeye gideriz. 3 tane satılıyormuş oyun boyu.
Ya buraya da inşallah girmemişler.
Oyun boyu 3. Abi bitmiş ya.
Bitmiş.
Satılmış.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi?
Satılmış.
Toplam marketlerin hepsini aynı sayıyor ha. Net bir şekilde.
Evet evet. Adamlar para toplayıp seriden boss'u çıkıyorlar bence abi.
Ama o zaman biz adam vuralım.
Bence yeni taktik bu.
Bulursak.
Abi bırak ya bunu. Üf.
Bağırma la.
Sürmesi gerçekten zor ya.
Ulan senin üstüne atlayacaktım, atlayamadım.
Gel.
Heh, bunu ver. Devret la.
Al.
Şero.
Sen de buyurun.
Sen şimdi bizi gibi diyeceksin. Biz Şahmeran yapmış.
Şahmeran süreci ne? <laughs>
Şahmeran yapmış bize vermiyor. Adama bak hele.
Bir de arkadaşlar boss'a sadece 3 takım alıyor. Başka kimse almıyorlar boss'a. Burada direkt alttan bulalım abi bulabilirsek. Borazan'ı.
Almışlar o zaman burayı.
Abi ama kaç tane çıkıyor? Hem öbürlerine bak.
Vallahi açmamışlar. Lan sen nasıl girdin oraya? Buldum de.
Yok.
Bunlar kırılmıyor mu? Ben niye kıramadım?
Abi burada da Borazan çıkmadı. Abi Borazan oyundan kaldırdılar mı ya?
Bu ana delik nerede ya?
Dün akşamki yayında da bulamadık. Burada da yok Borazan.
Ben alta gittim.
Alttaki sandıklarda buluruz inşallah.
Burada da çıkmadı. Ara ara ara. Yok.
Hadi. Hadi çık. Yok burada da çıkmadı.
Ha buldum.
Buldum abi, tamam hemen asansörle yukarı çıkalım gel.
Ulan dur lan, benim bombam hiç yokmuş lan. La bu ne kadar yer kaplıyor?
Borazan çok yer kaplıyor. Acayip yer kaplıyor.
Yuh. Heh, geldim.
Asansördeyim. Abi inşallah girebiliriz. Giremezsek sınırlı takım olduysa full rush oynarız.
İşte engel oldu işte bize. 2 saattir bununla uğraşıyoruz.
Marketten direkt satın alıyor. Bunu bir taktik falan yapıyorlar bence. Açıldı.
Aa gir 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 1 bölü 3.
Aa valla boş.
Ay.
Boş boş boş.
Normalde dolu oluyor hep arkadaşlar.
Abi şimdi
Adam var.
pusmamız lazım.
Üstümüzde adamlar var.
Şimdi adamlar var. Biz neredeyiz? Abi gel gel hele gel uçuruma bak. Şş, hele gel gel manzaraya bak gel gel.
Geldim hemen.
Şş, hele bak ya ne güzelmiş la.
Abi bir takım 3 kişi var bizden hariç.
Gel gel manzaraya bak gel. Bak bak.
Oy. Gerçi burada bir tık oyalanalım.
Abi şu arkadaki dağda.
Adamlar boss'a kestiği zaman bence şerefsizlik yapalım. Ne diyorsun?
Olur ama bizim çıktığımızı mı sansınlar? Biz buraya kırıyoruz. Karşı karşıya gelmez miyiz? Geleceğiz.
Abi onlar üst katta. Bir üst taraftalar da.
Bizim lootumuz iyi.
Mevzuları ne bilmiyorum. Ne yapacaklar bilmiyorum.
Bizim tutmamız lazım biliyor musun?
Ben 7.62'leri kuruyorum abi.
Bende şey var ya.
Ne?
Nedir ismi?
556 mı?
P90 var ya.
Ha P90 var.
P90 var. Atayım mı ben onu? Zaten oradan çıkıyor ya. Boş ver biz orada şey yapacağız zaten.
Olur. Buradan şey al.
Dur. Hah, tamam. Aslanlarım benim lan. Vurun lan şunları.
Kese.
Vurursunuz ejderi.
Adamlar başladı kesmeye arkadaşlar. Biz son anda pusu yapacağız adamlara.
Ben adamları tutuyorum abi.
Ben de adamları tutuyorum.
<laughs>
Kessinler, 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 kessinler.
Abi daha canı çok var. Dur dur şu ejderhanın yolunu bulmamız lazım.
İşte ben gidiyorum işte burası buradan.
Abi biz terse gidiyoruz. Soldan.
Yo buradan buradan.
Tamam tamam git. Sen ne yapıyorsun lan?
Yukarıdan işte bak buradan gideceksin. Buradan gideceksin.
Watch out!
Saklan ha tamam mı?
Tamam. Gel gel. Ulan var ya.
Daha canı çok.
Ha burası. Kapı burası abi. Ama kessinler abi. Bence abi şey yapıyor. Açmayacağım abi. Açalım mı?
Yok biz ben.
Açmayalım bence.
Ha ejderhanın bu.
Abi canı... Abi kesemiyorlar. Bunlar kesemiyor. Ben sana bir şey söyleyeyim. Bunlar kesemiyor ha ejderhayı.
Ne yapacağız?
Vallahi bilmiyorum. Bölgede oyuncu 4 bak. Bir tane arkadaşlar öldü.
Can da doluyor biliyor musun?
Geldim.
Biz şeyle kırabiliyor muyuz bununla?
Açtım.
Siz ateş etme. Ay dur lan dur.
Gel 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 gel. Gizlice girelim gel. Abi sessizce sessizce.
Dur bekle. Abi ama hiç canını azaltmamışlar.
Abi orada kesmeye, Uzi'yi de kesmeye çalışıyorlar boss'u.
Ya bunlar bizden beter ha.
Bence izleyelim bir dakika, bir izleyelim. Abi burada bak.
Aa adam valla birini zıplattı Allah çarpsın.
Kaçıyorlar abi, kaçıyorlar. Kesemediler abi, kesemedi çocuklar.
<laughs> Son bir kişi kaldı. Nerede o?
Gel biz keselim. Gel. Yo burada burada. Çocuklar kesemedi abi. Biz keselim ejderhayı.
Abi ejderha gitti küstü biliyor musun?
Niye?
Ne bileyim. Abi şunları hepsini kıralım.
Orada orada.
Hepsini kıralım, bir şansımızı deneyelim. 22 saniye sonra gelecek. 22 saniye sonra geliyor.
Tamam. İşte adamlar öldü ya, dedim ya kesemediler diye.
Adamlar buradaymış. Şerola ama Uzi ile mi gelirler buraya la? Lan biz bile daha iyi geliyoruz.
Uzi'yle kesmeye çalışıyorlar.
Abi son 2 saniye. Aha lan bitti.
Ne oldu? Kapandı. Kapandı abi.
Süre doluyor. Neyse o zaman onu anladık en azından.
Hadi be.
Abi George kaldırma. Alan verirse, alan vermezse oraya gidelim.
O olur. Olur.
Orada adam olur.
Alan verdi abi.
Alanın da orası.
Bence yine gidelim oraya. Yine orası alan, yine alan.
Gidelim gidelim.
Abi kapandı ya. Bölge kapandı. Biz de adamlara çökelim diye bekliyoruz ejderhayı.
Neyse. Kilimizi çektik. Orada adam yok gibi ama iniyorum kaldırmaya.
Sen dedin ya 22 saniye sonra boss tekrardan gelecek küstü dedin. Abi sis mi var burada? Yok.
Ne bileyim abi.
Marked a location.
İlk defa gördük. Ne var orada?
Sis gibi göründü de.
Yo. Burada adam da yok. Motor var sadece. Motoru alıp gidelim bence. Araç buluruz. Aa, motoru bırakmış buraya. Şerro.
Let's go. Bir de ben her şeyimi bıraktım biliyor musun? Bomba bomba her şeyi bıraktım orada.
Onlar da şu an bizi seviyordur biliyor musun? Fişek atmış üçkağıtçı.
Fişek atmışlar.
Sen bak.
Bence arabayı alalım buradaki.
Zaten bir şey.
AMR var, alacağım mı?
Aa, adam orada. Buggy. Gel gel gel. Yo gel. Gel buggy buggy yukarı çıktı.
Ay. Sağ aşağı dön, sağ aşağı dön.
Neyse.
Mamut mamut.
Aa şeyde. Aldım onları. Eziyorum birini. Aşağıda diğeri.
Devam et, devam et, devam et.
Mahmut'a. Mahmut'a.
Ölürüz burada, ölürüz burada, ölürüz burada, ölürüz burada, ölürüz. Tepe sıkıyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
P90 var, P90 var. Mermiden alacağım mı? Ya da ben aldım P90'ı.
Dur alırım.
P90'ı ben aldım, ben aldım.
Al al al. Al. Al al. 6x falan var burada.
Yo 6x Groza P90 var elimde.
Ulan mini de vardı.
Mamut alalım, Mamut alalım biz.
Mahmut'la mı gidelim arabayla mı?
Mamut'la gidelim.
Gel. Mahmut ben şimdi duracağım biliyor musun? Tepeden sıkıyor bize.
31 kişi yaşıyor Babil abi.
Aa, adam önde. Önde önde önde. Alal. Ezebiliyor muyum?
Tepedeki adam sıkıyor, tepedeki adam sıkıyor. Tepe oyna, tepe oyna, tepe oyna, tepe oyna.
Tamam gel. Benim Mahmut duruyor ya ikide bir.
Allah Allah, sen ok tuşları oynuyorsun değil mi?
He. La sen ne yapıyorsun la?
Tamam baydım. Ben gamerim Babil abi.
Diğeri önde. Önde. Önde önde.
Canı bir vur onu. Bak sana kill saldım ha.
Tabii canım. Açından çıktı senin şerro.
<laughs>
Kaldırma var burada. Anahtarı da var.
Babil abi nasıl uyumu biliyor. Kill salmadım mı arkadaşlar ben Babil abi orada?
Tabii canım. Ben malımı sanki bilmiyorum. Şeyden sanki kaldırmadan mı sıktın ha? Lan dur beni al.
Evet, kaldırmaya fightlıyorlardı. Gel bekle, bekliyorum seni, bekliyorum.
Beni al.
Bağırma lan ihtiyar. Abi gitmiyor.
Sen kaldırmadan. Aa, adam burada. Adam geliyor, adam geliyor.
Enerji tükendi, enerji tükendi, enerji tükendi diyor.
Adam geliyor. Adam geliyor. Vuramadım. Bak. Ya hayır ya.
Help!
Onu vurdu mu lan sen?
Şu ilk vurduğumun kaldırması var.
Help!
Ananı satayım.
Abi yapma. Beni görmesin. Beni görmesin.
Kaldırabiliyor mu kendini? Seni görmüyor.
Görüyor.
Help!
Ya hayır ya.
Cover kalabiliyor mu? Cover kalabiliyor mu?
Evet, evet cover. Cover tamamıyla cover.
Ben kendimi kaldırıyorum bir saniye.
Gel buraya çıktım gel.
Bir saniye.
Bomba attı. Şero bomba attı. Gel gel boş yer can bas. Abi şimdi bitirsene ya.
Marked a location.
Bana bomba atıyor. Bana bir tane bomba geldi Babil abi.
Vallahi mı? Valla ben ölüyorum. <clears throat> Ben ölüyorum.
Kal. Aşağı etkinlikte sıkıyor biliyor musun? Aşağıdan vurmaz inşallah bizi şuradan bir yerden vurmazlar.
Watch out!
Şaka yapıyorsun.
Vallahi oradan bir yerden sıkan vardı.
Soldan az kalmadı bir sürü kişi buraya geldi. Ama ben de olmasam var ya oynayamazsın ha.
Bas canını.
Ben şu kadroyu almam lazım. Adamlar burada.
Babil abi.
Ya hayır hayır. Abi Allah çarptı kaç 3 kişiler.
Ah lan.
3-4 kişiler kaç. Bak ben sana söyleyeyim.
Ben temizlerim bunları da.
Bomba at bomba at. Sorun var ha. Bak ses sağda var pardon. Ulan ne ara 15 kilo aldın sen Şero ya. Gel gel gel. Hayır hayır hayır.
Oynamayacağım.
Ya kırmızı kıyafet insan oynatıyor ha. Sen oynamıyorsun da.
Ne alaka kırmızı kıyafet?
Ne bileyim abi. Üstünde o var. O 16 kilo almışsın. Demek ki ondan dolayı almışsın.
Hayır hayır vurma vurma.
Ya
Tamam. Abi fazla gitmiyor ki bu.
hiç gitmiyor ya.
Hiç gitmiyor.
Yani yakın mesafede ancak onu kullanırsın. O balyozu niye aldın?
Abi daha hızlı koşuyor balyoz elindeyken.
Vay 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 vay. Bak bak.
Taktik yapayım la.
Yöneldi o. Bomban oraya yakışır biliyor musun? Ona var ya aynı şey düşündük ya. Arkandaki adam ne oldu?
Bunu vurdular herhalde. Hayır.
Ulan şimdi gelip gelip yine alacak. İşin yok uğraş. Ha adam orada. Ha üstüne gitme.
Aa, öldüm öldüm öldüm.
Üstüne gitme.
Öldüm.
Ne var ya? Hayır ya.
Abi canı bir ya. Canı bir. Bakacağım bakacağım. Canına bakacağım ya. Canına bakacağım.
Ben de vurdum ya. Yo yo canı cidden sen çok vurdun çünkü.
Canı yarım ya. Ah lan.
Aha.
Aga be. Çok güzel oyundu. Arkadaşlar sezonun ilk oyunu. Babil abi de 7 kill. Ben de 16 kill. Ben çıkın çıkın dinner winner. Yani Babil abiyle kill yarışı yaptık ya. Aslan kardeşlerim, umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın canlı yediklerim. Ara ara böyle troll videosuna sıkıştığımız zaman böyle gameplay falan da atmayı düşünüyoruz. Çünkü troll videosunu her zaman çekemiyoruz. Dün bir video attık. Bugün de bir video atıyoruz. Yani troll videosu hariç her gün video atabiliriz ama troll videosu 2 güne bir zor geliyor. Canınızı yerim. Allah'a emanetsiniz. Eyvallah. Ailemize hoş geldin kardeşim. Sen yoksan bir kişi eksiyiz. Ailemize hoş geldin kardeşim.